Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler. 1.6 dizel Skoda Superb partikül temizliği nasıl yapıyor? Onu göstereyim size. Arkadaşlar bakın, devir şu an 1'de sabit kalıyor ve fan açık dışarıda. Ben şu an geldim, park ettim ama partikül temizliği yaptığı için aracı olduğu yerde sabit bıraktım. Çalışıyor şu an. Partikül temizliği yapabilmesi için depoda çeyrek üzeri yakıt olması gerekiyor. Çeyrekten aşağı olunca temizlik yapmıyor. Bunu da söyleyeyim. Bu şekilde ayakta 10 dakika kadar çalışınca düzeliyor. Zaten bitirdiğini anlarsınız. Motor sesi değişiyor. Ama devir 10'da kalıyor yine. Hafifçe gaza dokundurunca 9'a iniyor ve düzeliyor.
Evet, bakın bu şekilde fan çalışıyor şu an.
Motorun sesi bu şekilde arkadaşlar. Şu an temizlik devam ediyor. Rejenerasyon işlemi devam ediyor. Bitirince sesi nasıl değiştiğini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, işlem bitti. Bakın motorun sesi bu şekilde oluyor. Şimdi işlem bitti arkadaşlar ama rölantimiz 9'a düşmedi. Bak hafifçe gaza dokunacağım şimdi. Bakın 9'a indi. İşlem bu şekilde oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak eğer partikül temizliğini yolda yapacaksanız aracı manuel konuma alıp şöyle göstereyim. Aracımızı şöyle vitesimizi manuel konuma alıp 4. viteste yaklaşık olarak 2500 devirde 70-80 km hızlarda partikül temizliği yapabilirsiniz. 110 km hızdan sonra partikül temizliği yapmıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Videomuz bu kadar. İzlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.